Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün oğlumla birlikte Club Selection, Tottenham ve Arsenal'den top açılımı yapacağız. Onun hesabındayız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim hesabımda MyClub parası suyunu çekti. Oğlumun hesabında bin dokuz yüz MyClub parası var. Hem Tottenham'dan hem de e, Arsenal'den top açılımı yapacağız. Kadrosunu son halinde şöyle bir göstermiş olduk. E, biliyorsunuz Tottenham'dan ben top açılımı yapmıştım ilk geldiği gün. E, o kadar kötü top açılımı olamaz. Bir Dele Alli hani elle tutulur bir oyuncu diyebiliriz. Bir de sağ bek Aurier gelmişti. E, Arsenal'den top açılımı yapmamıştım. Oradaki birçok oyuncu bizde vardı. O yüzden e, yapmadık. Top açılımı tabii ki oğlum yapacak. Onun şansına güveniyorum. E, çıkmazsa da istediği o, yani güzel oyuncu çıkmazsa da önemli değil. E, kendisine veriyorum. Sizlere de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bu arada oğluma daha fazla top açılımı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar açmadan önce söyleyeyim. Ee, istediğim e, Tottenham'dan futbolcu Dele Alli. E, Kulüp Selection'dan Arsenal'den de en istediğim Aubameyang.
Aubameyang. Tamam. İstersen nasıl açacaksın? Bir ondan bir ondan mı gideceksin yoksa?
Bir ondan bir ondan gideceğim.
Tamam.
Tamam, ilk bir Tottenham'dan başlayalım.
Tottenham'dan başla bakalım. Bir oyunculara şöyle bir bak. Yani burada e, şu stoper Sanchez çok iyi. De, e, De Ligt'in yanına çok güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yakışacaktır diye düşünüyorum. E, onun dışında Berwin de çok iyi. Gerçi Son Heung-min var ama ilk topumuz geliyor bu arada.
Bastım Tek, tekte Dele Alli geliyormuş. Düşünsenize arkadaşlar.
Bakalım ilk topumuz geliyor. İlk toptan
Siyah top altı numara.
altı numara kim acaba? Kim bu? Oha, Sanchez mi lan? Oha! İlk toptan doksan yedi Sanchez geldi arkadaşlar. De Ligt'in yanına muhteşem olacak. Ben çok istedim gelsin diye ama.
doksan dokuz Delikt değil mi?
Aynen.
Delikt.
doksan dokuz. Sende gerçi doksan dokuzluğu da var, doksan sekizliği de var De Ligt'in. iki senedir De Ligt'i bulamadım ana hesabı ama oğlum iki tane buldu arkadaşlar. Kısmet yani.
Şimdi Arsenal'den açalım bakalım.
Arsenal'den açıyoruz bakalım.
Burası da İngiltere.
Aynen İngiltere, İngiliz kulüpleri. Aubameyang'ı istedi Ozan. Şaka gibi ya, Aubameyang. <laughs> Böyle bir şey yok. Kimi söylese geliyor.
Oha!
Oha, Aubameyang'a tek attı ya, adama bak.
Tamam, bu sefer de Dele Alli gelsin.
Bu şimdi bana iki tane geldi Dele Alli. Ozan Dele Alli istiyor. Şimdi ona gelmez. Ben Sanchez'i istedim. İşte Berwin'i istedim. Harry Kane'i istedim. Benim istediğim ona gelmez. Onun istediği bana gelmez. Çok değişik şeyler oluyor. Kaleci Lloris geldi. Kalecimiz Donnarumma var. Ee, Donnarumma gayet de memnunuz aslında ona.
Düşünsenize arkadaşlar, ikinci toptan da Aubameyang geliyormuş.
Arsenal'den şimdi bir bakalım Arsenal'li oyunculara bir. Ozan.
Tekte Aubameyang ya.
Şimdi yani Nicolas Pepe olursa güzel olur. Şu sağ açık oyuncusu Nicolas Pepe. Ee, bir de Guendouzi orta sahaya e, güzel olur. Eriksen falan var ama
Peki, peki e, Aubameyang en çok kaç oluyor?
doksan yediye kadar yükseliyor. Max seviyesi doksan yedi oluyor.
Vay.
Şimdi zaten birazdan max seviyelerine basarız. Sende e, yüz bir Ronaldo var ama Aubameyang tabii ki e, olması güzel olur. Onun yedeği olmuş olur.
Kim geldi?
Yine Aubameyang. Yani başkası yorumlarda çok görüyorum. Aubameyang isteyen o kadar çok fazla kişi var ki. Yani Ozan iki tane Aubameyang birden buluyor. Ya diyorum ya, ya gerçekten onun şansına güveniyorum. Birer tane hakkımız kaldı. Ee, bakalım yani Berwin gelse daha Berwin gelse daha güzel olur diye düşün.
Hadi Konami sondan bir Dele Alli patlat ya. Lütfen ya.
Harbiden Dele Alli geldi. Şaka gibi ya. Dele Alli geldi.
<laughs> Ya böyle.
Adam ne söylerse geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Oha. Bir de şimdi şuradan Ozan Nicolas Pepe'yi bulsana be.
Tamam Nicolas Pepe gelsin diyeceğim. Gelmez ki.
Bakalım.
Nicolas Pepe geliyormuş bir de. Üçüncü.
Son hakkımızı kullanıyoruz. Yok, Nicolas Pepe değil ama Guendouzi mi lan? Harbiden Guendouzi geldi ya. Oha! Abi müthiş top açılımı oldu ya. Gerçekten muhteşem top açılımları oldu.
<laughs> İki Aubameyang Dele Alli.
Bir dakika, şunu ilk önce şöyle bir kadroya şey yapalım. Şurayı bir toparlayalım. Ya gerçekten muazzam top açılımı olduğunu ben düşünüyorum. Şöyle sıralayalım. İmzalama tarihi diyelim. Şuraya bir kere e, Guendouzi'yi koyalım şuraya.
Düştü.
Tamam, düşsün, önemli değil. Stopere şunu koyalım. Sanchez doksan yedi oldu. Şimdi max seviyelerine basacağız arkadaşlar. Aubameyang'ı yedeklere alalım. Kimin yerine alalım? Ee, şuraya alalım. Aubameyang.
Aubameyang'ı koymayacağız mı?
Aubameyang şimdilik burada dursun. Gerçi sen sevdiğin için tamam. Aubameyang'ı da koyalım. E, Dele Alli'yi de koyalım. Senin sevdiğin oyuncuları. Şimdi bunları max seviyelerini bir basalım. Hem özelliklerini görmüş oluruz. Geriye geldik.
Ha arkadaşlar.
Bu hesabımızda geçen seneden antrenörleri biriktirmiştik. Bu yüz binlik antrenörleri. E, Elis Kulüps etkinliği vardı. Hatırlayanlar bilirler. Geçen seneden. Ee, öncelikle şu Sanchez'i ben çok merak ediyordum.
Baba yalnız fark ettin mi? Orada bir yüz olan Ronaldo var. Bir de yüz bir olan Ronaldo var.
Sende bir sürü Ronaldo çıktı zaten sana. Aynen.
Ee, kime bastık? Sanchez. Bir tane yüz binlik yeter diye düşünüyorum. Yetmezse birkaç tane daha basarız. Ya gerçekten bana göre çok çok iyi top açılımı yaptı. Ya en azından Sanchez'i buldu.
Arkadaşlar, arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama dedim ki Konami sonunda bir Dele Alli patlat dedim. Dele Alli geldi.
Aynen. Dele Alli patlat dedin. Dele Alli geldi. Şu Sanchez, Sanchez, Sanchez okuyamadım bir türlü.
<laughs> Tam seç.
<laughs> Ee, fazla da antrenör yok, yetmez bence.
Bir tane on iki binlik yeter bence ona.
Direkt yüz binlik basacağım bir tane daha. Çünkü yok, antrenörümüz yok.
Tamam.
doksan yedi Sanchez.
Vay canına.
Hemen özelliklerini bir kontrol edelim. Gerçekten bulan arkadaşlar varsa kendilerini tebrik ediyorum.
Aubameyang daha da yükseliyor mu bir yere falan koyunca?
Yok. En fazla e, doksan yedi oluyor.
doksan yedi.
Hızı doksan bir bir kere. Hızlanması seksen dört. Şut gücü var. Sıçrama var. Fiziksel temas. Dayanıklılık doksan. Defansif farkındalık doksan altı. Top kazanma doksan dokuz. Agresiflik doksan dokuz. Bakalım. E, akrobatik uzaklaştırma, top kesme, kafa özelliği. Sanchez gerçekten muazzam bir oyuncu diyebilirim arkadaşlar. E, Guendouzi'ye antrenman diyelim. İki tane de yüz binlik ona basalım. Bu oyuncular bak gerçekten çok güzel top açılımı yaptın Ozan. Öyle böyle değil yani, gerçekten arkadaşlar da yorumlarda yazar zaten büyük ihtimalle.
Arkadaşlar ben şeyi anlamıyorum ya. İki tane Aubameyang, benim de Dele Alli diyorum, Dele Alli geliyor.
Aynen. Ya bana da işte mesela Dele Alli iki tane geldi.
Ha.
Benim top açılımda ama yani benim istediğim oyuncular değildi onlar. Bakalım iki tane yüz binlik maxlar diye düşünüyorum ben, tahminim onu. Bakalım kırk bir, kırk iki, aa kırk ikide kaldı.
Bir tane yüz binlik yeter.
Aynen bir yüz binlik daha basalım. Yetecektir ona. Yani bu kadro tam kullanılacak bir kadro oldu diyebilirim şu anda. doksan altı Guendouzi harika oldu. Özelliklerine bir bakalım. Orta sahada tam bir savaşçı. Bunun altın topu zaten normalde çok çok iyi. Top kontrolü sürme var.
Normalde altın top mu?
Alçaktan pas, yüksekten pas özellikleri var. Ee, hızı yerinde, hızlanması fena değil. Bu arada çok sıcak arkadaşlar, terliyorum. Dayanıklılık doksan sekiz, top kazanması, top sürmesi, agresifliği. Ya gerçekten e, muhteşem özellikleri var. Tamam, şimdi Aubameyang iki tane vardı. Bir tanesini şey yapalım bir e, antrenör yapalım. İki tane olduğu için. Şöyle dönüştür diyelim.
Aa neden?
İki tane var ya şimdi Aubameyang.
Ha.
Birbirine basalım ki hani antrenör çok fazla harcamayalım diye. Ee, Aubameyang sekiz bin puan veriyormuş.
Sekiz. Siz.
Max'lar herhalde büyük ihtimalle diye düşünüyorum ya. Bende de var. Aubameyang'ın doksan yedilik kartı var. doksan altılık kartı var. doksan beşlik. Aa, o hiçbir şey götürmedi ya.
Aa. Aynen.
Bir yüz binlik basalım da. Bir tane yeterli olur büyük ihtimalle buna.
Bir tane de yeterli olmazsa yani bayağı yiyor.
Yo, yo, yeterli olur. Çok fazla gitmiyor zaten. Hatta fazla bile gelir bence.
Bence de.
Aynen.
doksan yedi Aubameyang.
Takım gücünü çok merak ediyorum şu anda var ya, doksan dokuz olmuştur değil mi?
Yok o şey takım ruhu.
Takım ruhu.
Ofansif farkındalık doksan yedi. Top sürmesi güzel. Bitiriciliği doksan altı. Bendeki doksan dokuzdu galiba ya. doksan.
Falsosu doksan, hızı doksan dokuz.
Hızlanma doksan dokuz. Zaten çok hızlı bir oyuncu. Bakalım dayanıklılığı seksen altı. Biraz düşük kalıyor.
Arkadaşlar var ya, şu Aubameyang'ın özelliklerini duyduğumda çok
Bakalım kim kaldı şimdi? Ha, bir de Dele Alli kaldı. Dele Alli'ye de iki, doksan altı oluyor o da.
Dele Alli kaç oluyor?
İki tane yüz binlik yetecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
iki yüz binlik.
Yani iki yüz bin basmış olduk. Antrenör puanı. O değil, bayağı antrenör puanı harcadık ha. üç tane ona bastık. Ee, bir ona bastık. dört. Ee, üç tane daha bastık. yedi. iki de buraya bastık. Galiba bir bir milyona yakın neredeyse harcadık. Max seviyesine geldi Dele Alli. Zaten ben ilk gün top açılımı yaptığımızda, e, şey yapmıştık. Görmüştük orada max seviyelerini. E, Dele Alli'nin özelliklerini az çok görmüş.
Sıkı top tutma doksan sekiz.
Gayet güzel özellikleri var. Hızı neymiş? Hızı biraz düşük ama fena değil. Dayanıklılığı var, agresifliği var. Bakalım bütün oyuncuları maxladık. Şöyle gelelim bir kadroya son kez bir gösterelim. Kadronun son halini, Ozan'ın kadrosunun.
Bayağı düşük.
Bayağı sağlam oldu ya. Ama o oynadıkça yükseliyor takım ruhu. Maç yaptıkça, e, yükselir. Bakın yüzlük Ronaldo var. Bir de burada kim vardı? Bakalım şöyle genel derece yapalım. doksan dokuzluk Ronaldo da var. doksan sekizlik De Ligt var. Yani De Ligt'i ben çok istemiştim ka-, takımıma katmak için ama bir türlü bulamamıştık. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten yine muhteşem bir top açılımı olduğunu düşünüyorum. E, kayda değer çok güzel oyuncular buldu. Her zaman diyorum oğlumun şansına <laughs> güveniyorum. O top açılımlarını çok iyi yapıyor diye. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.